Merhaba sevgili yay burçları. Eylül ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Ay, kartı çekerken sürüklendi, bakalım mı? Joker. Seyahat ediyorsunuz galiba. Bazılarınız tatil planı da yapmış olabilirsiniz. Evet, ay burcunuzu ve yükselen burcunuzu biliyorsanız onları da dinlemeyi unutmayın. Onlardan da alacağınız mesajlar olabilir. Aynı zamanda e, abone olup beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz ve aramızdaki alma verme dengesini de bu şekilde sağlamış oluruz. Evet, hadi bakalım. Eylül ayında yay burçlarını neler bekliyormuş? Güneş, kılıç sekizlisi, <gasps> kılıç üçlüsü. Aman tanrım, bunları tabii tekrar alacağız. Şimdi öncelikle ee, pozitif enerjinin hayatınıza gireceği, isteklerinizin olduğu ya da böyle e, enerjinizin yükseldiği bir Eylül ayı başlangıcınız var. Başlangıçta böyle bir enerji çıkmış. Şunu biraz çevirelim kamerayı. Yani güneş kartı gayet olumlu bir karttır bu açıdan. Pozitif haberlerin, enerjinin yükselmesinin filan işaretidir. Ee, ya da mutlu haberler almaktır. Bir kılıç sekizlisi var. Kupa Prensi. Şimdi e, duygusal hayatınızda özellikle kaygı, korku besliyorsanız, bazı korkularınız varsa ya da böyle uzun zamandır duygusal hayatım gitmiyor diyorsanız birilerinin size bir aşk itirafı, bir kupa uzatması, bir böyle teklif etmesi gibi durumlar yaşanacak. Sanki yengeç, akrep, balık burcundan bir eril enerji olabilir bu. Yani aşk hayatı durgun olanlar için aşk hayatınıza bir renk geliyor efendim. Duygusal itirafların olduğu bir durum. Bu kılıç üçlüsü neymiş bakalım. Üzerine bir para dokuzlusu çektim. Ya kalbinizi kıran ya da böyle bir e, kılıç üçlüsünde acı sözlerdir. Öyle bir dönem geçirecek olabilirsiniz. Acı, acı, acı sözler duyacak olabilirsiniz. Fakat bu acı sözler nedense sizin e, paranızı arttıracak arkadaşlar. Değerinizi arttıracak.
Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Belki parasal olarak paylaşımda bulduğunuz insanlarla alakalı problemler olabilir. Ya da e, birilerinin kalp kırıklığı, birilerinin arasının bozulması size maddi olarak kazanç sağlayacak olabilir. Böyle bir yorum var burada. İlginç gelmiş burası gerçekten. Mesela şöyledir. Üç ortaklı bir yer vardır. Diğer ikisi hani böyle bir e, çatışır ve bütün e, durum hani sizin kontrolünüze geçer ya da bu size bir şeyler kazandırır gibi bir durum. Ama kazançlı çıkıyorsunuz. Şuradaki kalp kırıklıkları mevzusu her neyse sizin cebinize para girmesini sağlayacak. Bakın Tılsım Kraliçesi, gördünüz mü? Elinize maddi bir şey geçecek. Etrafınızdaki kaostan kaynaklı olarak. Belki başta siz de bu kaosta hani e, bulunacak olabilirsiniz. Ama niyeyse böyle elinize bir maddi para durumu geçmesi gibi olaylar var. Evet. Bakalım. Burada bir, e, bir demet gül çıkmış. Hani e, pozitif şeyler olacak dediğim, burada bakın arkada da bir topluluk var. O dikkatimi çekti. Yani böyle bazılarınız seremoni falan da dediği için bir nişan, düğün vesaire öyle bir işe girişecek olabilirsiniz sevgili yaylar. Belki de bir teklif alacaksınızdır. Bunun başlangıcıdır. Ama bir seremoni var ya da bazılarınızın zaten hani böyle bir nişanı, düğünü falan olabilir. Burada bir topuklu ayakkabıyla The Beach kartı <laughs> gelmiş. Hani böyle çok da iyi niyetli olmayan <laughs> bazı hanımefendiler çıkmış. Bunların üstüne alacağım tekrardan. Bakalım neymiş bu mesele. Ha, yapımcı diyor, bir şeyi üreten diyor. Hmm, iş hayatınızda yükselecek olabilirsiniz. Fakat maske takan insanlara karşı da dikkatli olun. Yani bazı insanlar belki böyle drama falan yaratacak olabilir etrafınızda. Ama siz böyle iş hayatında yükseleceğiniz bir döneme gidiyorsunuz. Bakın mikrofonla falan da konuşuyor bir kadın. Bir şeyler üretiyor olabilirsiniz. Üretecek olabilirsiniz. Organize edecek olabilirsiniz. Yönetici olacak olabilirsiniz bir iş yerinde. Fakat hani böyle ya bazı insanlar çok böyle e, duygusal olarak manipüle etmeye kalkacaklar. Öyle olmasa bile çok da böyle dramatik yanlarına bakmayın, olur mu? Bir tık böyle e, the bitch olmanız <laughs> gerekiyor. Yani o ne demek derseniz böyle işte iş hayatıysa bir şey üretiyorsanız hani ürettiğinizin arkasında durun ve hani böyle çok da insanlara prim vermeyin gibi bir durum demek istediğim. Taze et çıkmış, yediğiniz etlere dikkat edin lütfen. Bu böyle beş altı burca falan çıktı bu ay. Yani böyle yediğiniz içtiğinizde özellikle etlere dikkat etmeniz gereken bir döneme giriyoruz galiba kolektif enerji olarak. Çünkü yani çok fazla çıktı. Ee, o yüzden hani böyle aşırı derecede dikkatimi çeken bir kart oldu bu ayki açılımlarda. Yediğimize içtiğimize özellikle etlere de bir dikkat edelim. Bu neymiş?
The Mansion. Böyle bir yer çıktı burada. Belki bir davet kutlama gibi bir yere gidiyorsunuzdur. Düğün yerine de benziyor sanki böyle. İki tane merdiveni olan hoş şık bir yere gidiyorsunuz. Aynı zamanda böyle hani e, bir yerde bulunacak olabilirsiniz. Meeting parents demiş. Kimileriniz için böyle aile yemeği, aileyle tanışma yemeği gibi bir şey olabilir. Bir kutlama ya da bir düğün dernek mevzusu olabilir. Evet. The Free Spirit. Özgür ruh demiş. Özgür ruhlu birinden bağlanmaya dair adımlar da alacak olabilirsiniz. Buradaki seremoni kartı çıktığı için. Şimdi bunlara bakalım. I miss you, do you? Seni özlüyorum, sen de beni özlüyor musun diyor. Anlaşmaya açığım demiş. Dediğim gibi eğer hani burada aşk hayatınızda bir durgunluk varsa, birini bekliyorsanız o kişi gelebilir. Ya da bazılarınız için de tamamen yeni bir karakter, yeni bir insan olabilir. <laughs> Bu kartı okumayayım artık, anlatmayayım yani. <laughs> Yani böyle e, bunun da altına geldiği için bazen sekizinci ev konularıyla da ilgili olacağı için buraya bir tane daha almak istiyorum ben. Bazen umurunda mıyım merak ediyorum diyor. Beni seçer miydin? Hmm. Şimdi belki de çok beğendiğiniz, belli bir paylaşımda bulunduğunuz insan var ama e, bazen umurunda mıyım ya da beni seçer miydin kartlarıyla birinin kalbini kırmış olabilirsiniz. E, ve hani bu kişi sanki sizin onu seçmeyeceğinizi falan düşünmüş olabilir. Böyle bir mevzu bahiste çıkmış. Veya siz mi acaba bir insanın sizi seçip seçmemesine dair böyle bir e, korkuyorsunuz? Light demiş. Ama bu olay sanki aydınlanacak. Yani kimin kimi seçtiği ya da sonucunun ne olduğu. Sadece her şey çok farklı olmasını isterdim gibi de bir kart gelmiş. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya siz ay keşke beni seçse diye beklediğiniz biri var. Sizi umursamayan biri var. Bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Belki bu insan ya yoluna gidecek ya da sizi seçecek, ikisinden biri. Hani bazılarınız böyle bir olayda yaşayabilir. Evet. Şu kişi için de seçelim. Seninle alakalı hayaller kuran, seni özleyen de biri var. Anlaşmaya açığım. Evet. Ne söylediysem onu ima ettim.
Bu sizi özleyen kişi sizi kaybettiğini falan düşünüyor bu arada. yedi, sekiz, dokuz çok ardı ardına gelmiş. Belki Eylül'ün yedisi, sekizi, dokuzu gibi bir böyle işte adım barışma gibi şeyler olacak bazılarınız için gibi de bir enerji aldım. Evet. Umarım Eylül ayınız güzel geçer. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.